Merhaba çocuklar, Sosyal Bilgiler altıncı Sınıf Bilim, Teknoloji ve Toplum Ünitesi'nin araştırma yapıyorum konusuna başlayalım. Öncelikle bugünkü dersimizde bilimsel araştırma basamakları nelerdir ee, ve bilimsel araştırma basamaklarını öğrendikten sonra da çocuklar bunu kullanarak araştırma yapmak da e, edineceğimiz kazanımdır. Bilimsel araştırma neden yapılır? İnsanoğlu geçmişten bugüne bilinmeyene ulaşmak için ve merak duygusundan dolayı hep araştırmalar yapmıştır. Çalışmaları sırasında aklını kullanarak sorunları çözmeye çalışması bilimsel çalışmaların temelini oluşturmuştur. Daha önce çocuklar yapmış olduğunuz araştırmalarda hangi yolları izlediniz diye bir soru geldi karşımıza. Evet, daha önce bilimsel araştırma basamaklarını eğer bilmiyorsanız araştırmanızda kendi kendinize öğrendiğiniz araştırma yapma yöntemi diye bildiğiniz yöntemlerle araştırma yapmışsınızdır. Ancak bir araştırma nasıl yapılır, araştırma yaparken adımlar neler olur, bugünkü dersimizde bunu daha iyi öğreneceğiz. Bundan sonra da öğretmenleriniz herhangi bir proje ödevi veya da bir çalışma verdiğinde bu çalışmaları bu basamaklar doğrultusunda sıralı bir şekilde yaparsanız ödevlerinizden de yüksek notlar alırsınız. Bilimsel araştırma basamaklarına bakalım. Öncelikle çocuklar bilimsel araştırmada ilk yapacağımız şey konu veya problemi belirlemektir. Demek ki bilimsel araştırmada önce konumuzu, problemimizi belirliyoruz. Sonra e, hipotez, yani bir varsayım oluşturuyoruz. Hipotez ve varsayımı biz kendimiz oluşturuyoruz çocuklar. Henüz doğruluğu kanıtlanmamış bilgilere biz hipotez diyoruz. Hipotezimizi oluşturuyoruz. Araştırmamızın sonunda hipotezimizi kanıtlayabiliyorsak eğer hipotezimiz yerinde bir hipotez oluyor. Üçüncü adımda kaynak taraması ve bilgi toplama yapıyoruz. Yani araştıracağımız konumuzu belirledik, hipotezimizi belirledik. Gidiyoruz kütüphaneye ya da internet üzerinden kaynak tarayıp konumuzla ilgili bilgileri topluyoruz. Dördüncü aşamada birçok yerden bilgi edindik, topladık. Bunları hipotezimizle karşılaştırıyoruz. Yani bizim varsayımımız ile araştırmamız birbiriyle örtüşüyor mu? Buna bakıyoruz. Beşinci basamakta ise artık çalışmamızın sonuna geldik. Konumuzu yazıyoruz, bir rapor oluşturuyoruz ve bunu tamamladıktan sonra bir de kaynakça bölümü yapıyoruz çocuklar. Mutlaka yaptığımız araştırmanın sonuna kaynakça diye bir bölüm eklememiz gerekiyor.
Evet, Yusuf isimli öğrenci altıncı sınıf sosyal e, bilgiler dersinde öğretmeni e, kendisine bilimsel araştırma basamaklarını anlatmış. Sonra da öğretmenleri Yusuf'a ve arkadaşlarına e, herhangi bir konu belirlemelerini, konuyla ilgili de bilimsel araştırma basamağını kullanarak araştırma yapmalarını istemiş. Bilimsel araştırma basamağının ilk adımı neydi çocuklar hatırlarsanız? Konuyu ya da problemi belirlemek. O zaman Yusuf önce ne yapıyor? Yapacağı araştırmanın konusunu belirliyor. Çocuklar, belirlediğimiz konu bizim daha çok ilgimizi çeken, bizde merak uyandıran bir konu olursa e, o araştırmada daha verimli e, oluruz ve e, merak ettiğimiz bir konuyu araştırdığımızda yeni bir konuda öğrenmiş oluruz. Yusuf araştırma konusu olarak doğaya bırakılan atıkların çevre kirliliğine etkisini seçmiş. Bu konu diyor benim için önemli çünkü çevreye karşı duyarlı birisiyim. Okulumda ve mahallemde çevre çalışmalarına katılıyorum. Yani ilgisini çeken bir konuyu seçmiş Yusuf. Burada konu seçerken gerçekten e, merak ettiğimiz ya da ilgimizi çeken konuları belirlememiz bizim için araştırmanın seyri için önemli. Seçtiğimiz konunun ya da sorunun ilgimizi çekmesi ya da yeteneğimize uygun olması bizi araştırmada daha iyi sonuçlara götürür. Şimdi konuyu belirledikten sonra konumuzla ilgili bir hipotez ya da diğer adıyla varsayım öne süreceğiz. Hipotezini sunuyor Yusuf. Hipotezi şu: çöpleri özelliklerine göre ayrıştırıp geri dönüşümünü sağlayarak çevre kirliliğini önleriz hipotezini oluşturdum diyor. Hipotez çocuklar, varsayım diğer adı, bir sorunun çözümüne yönelik henüz doğruluğu kanıtlanmamış veya e, kanıtlanmak üzere olan görüş ve düşüncelere biz hipotez ya da varsayım. Öyle olduğunu varsayarız ya, hani e, çöpleri mesela ayrıştırırsak e, geri dönüşümü sağlarız, çevre kirliliğini azaltırız. Bu bizim bir varsayımımız, böyle bir düşüncemiz var. Araştırmamızın ilerleyen sürecinde hipotezimizin doğruluğunu kanıtlarsak eğer hipotezimizde e, doğru ve yerinde bir hipotez olduğunu anlarız. Üçüncü aşamaya geldiğimizde artık konumuzla ilgili ne yapıyoruz? Çeşitli e, kitaplardan, dergilerden, gazetelerden, e, internetten ne yapıyoruz? Araştırmamızla ilgili bilgi ve belgeleri topluyoruz.
Ee, Yusuf çalışması ile ilgili bilgileri toplamak için kütüphaneye gitmiş. Kütüphanede kaynak taraması yapmış. Eserlerinden yararlandığım yazar ve araştırmacıların isimlerini de e, bu aldığım bilgilerin üzerine not ettim diyor. Yine genel ağda da internette de araştırma yapmış, bilgi toplamış. Hangi sitelerden yararlandıysa sitelerin adresini de not almış. Çünkü beşinci basamak rapor oluşturmanın sonunda kaynakça bölümünde e, yararlandığımız kaynakları yazarken bu bölüm bize yardımcı olacak. O yüzden araştırma yaptığınız kitabın işte yazarını, adını e, mutlaka yazmanız gerekiyor. Dergi, gazetelerden de çocuklar alıntı yaptıysanız, yani iki cümle, üç cümle aldıysanız bunları da dipnot şeklinde yine ister kaynakçada ister de e, hangi sayfada kullandığınız dipnotu e, araştırmanızın beşinci sayfasında, beşinci sayfanın en altına dipnot diye e, hangi dergiden, gazeteden, hangi kişiye ait alıntı yaptıysanız belirtmeniz gerekir. Kitap, dergi veya gazete adları mutlaka çocuklar not edilmeli. Özellikle kitabın yazarı, sayfa numaraları, basım yeri, basım tarihi mutlaka bir kenara not edilmeli ki e, araştırmanın rapor kısmının sonundaki kaynakçaya bunları tek tek yazmamız gerekecek. Dördüncü adımda kaynaklardan elde ettiğimiz notları artık konularına göre sınıflandırıp varsayıma uygunluğunu test edip yazmaya başlayacağız. Pardon, bir saniye geri döneceğim. Ayrıca insanların çöpleri sokak, deniz, orman ve benzeri yerlere attığında kirliliğin oluştuğu, çöplerin geri dönüşümünün yapılmasının bu kirliliği önlemenin yollarından biri olduğu sonucuna ulaştı. Demek ki Yusuf aslında hipotezinin doğruluğunu burada da kanıtlamış oluyor. Sonuç olarak çevre kirliliğinin oluşma nedenlerinden birisi de çöplerdir. Çünkü çöpler hem doğal dengeyi bozmakta hem de çevreyi kirletmektedir. Çöpleri sınıflandırıp geri dönüşüme kazandırırsak çevre kirliliğini azaltabiliriz. Yani hipotezimizi burada ne yaptık? E, destekleyici bilgilerle kanıtlamış olduk. Hipotezimiz e, burada önemli e, ve doğruluğunu kanıtlamamız gerekiyor çocuklar. Artık beşinci aşamaya geldik. Yani araştırma konumuzla ilgili tüm bilgileri bir araya getiriyoruz ve yazıyoruz. Yazarken eğer bir gazete ya da dergiden bir cümle, iki cümle aldıysak, e, alıntı yaptıysak mutlaka dipnot olarak ya kaynakçada bunu belirteceğiz ya da o aldığımız alıntıyı hangi e, araştırmamızın kaçıncı sayfasında kullandıysak onun en alt kısmına dipnot şeklinde belirteceğiz. En sonunda da raporu yazdıktan sonra tüm kaynakçamızı oluşturuyoruz. Kaynakça bölümü diye. Kitabın adını yazıyoruz, yazarın adını yazıyoruz, basım yeri, basım tarihini yazıyoruz. Eğer bir kitaptan faydalandıysak. Eğer bir dergiden faydalandıysak derginin adı, e, basım yılı ve kaçıncı sayısı olduğunu yazıyoruz. İnternetten, genel ağdan faydalandıysak, hangi internet sitesinden faydalandıysak o internet sitesinin adını mutlaka çocuklar ne yapıyoruz? Ee, yazıyoruz. Böylelikle emek hırsızlığı da yapmamış oluruz. Kaynakça bölümü dediğimiz bölümünde e, Yusuf'un bütün kaynakları belirtmesi bu aşamada, yani intihal, bu kavram çocuklar zaman zaman karşımıza çıkıyor. Eğer kaynakçada kimin kitabından faydalandığınızı yazmazsanız intihal yapmış oluyorsunuz. Ne demek bu? Emek hırsızlığı yapmış oluyorsunuz. O yüzden kaynakça bölümü hazırlar hangi kitaptan, hangi yazardan faydalandığınızı yazarsanız intihal yapmamış olursunuz. Bu isterseniz kelimeyi e, defterinizin bir kenarına yazıp karşısına da intihal eşittir emek hırsızlığı e, anlamına geliyor. Eğer siz e, kaynakçanızı doğru bir şekilde kullanırsanız intihal yapmamış olursunuz. Dipnot, rapor metni yazarken alıntı yaptığımız kısımları cümle ya da paragrafları nereden, kimden aldığımızı gösteren notlardır. İstersek dipnotu kaynakçada da yazabiliriz dedik. İstersek beşinci sayfamızda bir alıntı yaptık. O alıntının olduğu sayfanın altına da dipnot şeklinde yazabiliriz. Araştırmamızda dipnot ve kaynakça kullanırsak bilgi hırsızlığı yani intihal yapmamış oluruz. Emeğe saygı göstermiş oluruz. Araştırmamıza bilimsel özellik kazandırırız. Araştırmamızın güvenilirliğini arttırmış oluruz. Evet çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Hoşça